Marvel evrenindeki en tehlikeli varlığın pijamalarıyla dolaşan sarışın bir çocuk olduğunu muhtemelen bilmiyordunuz. Bugün size onun hikayesini anlatacağız. Adı Franklin Richards. Peki bahsettiğimiz sınırsız güç nereden geliyor? Franklin, anne ve babasının Fantastik Dörtlü maruz kaldığı o meşhur kozmik radyasyonun genetik mirasını taşıyan ilk çocuktu. Ama bu miras neredeyse onu doğmadan öldürüyordu. Doğumu o kadar riskliydi ki Reed Richards negatif bölgeye gidip Annihilus'tan kozmik kontrol asasını çalmak zorunda kaldı. Bu zor doğumla Franklin'in damarlarında sadece mutant genleri değil, evrenin en saf ve tehlikeli kozmik enerjilerine de sahip oldu. Doğduğu andan itibaren bir anomaliydi. Bu yüzden Franklin fizik kurallarını hiçe sayabilir. Gücü sadece hayal etmekle sınırlı değil. O bir moleküler manipülasyon ustasıdır. Maddenin atomik yapısını yeniden yazabilir. Havayı altına, suyu çeliğe dönüştürebilir. Hatta kozmik tanrılar olan Celestial'ları bile tek bir enerji patlamasıyla yok edebilecek seviyede saf enerji üretebilir. Ama korkutucu olan sadece bu güçleri değil, Profesör X'in telepatisini veya Jean Grey'in telekinezisini unutun. Franklin, gezegenin diğer ucundaki bir fısıltıyı duyabilir. Astral seyahatle evreni dolaşabilir ve zihin gücüyle gezegenleri yörüngeden çıkarabilir. Marvel evreninin şeytanı Cehennem Lordu Mephisto'yu düşünün. Avengers bile onunla savaşırken zorlanır. Franklin çocukken Mephisto tarafından kaçırıldı. Sonuç ne mi oldu? Franklin korktuğu için değil, sadece canı sıkıldığı için Mephisto'yu kelimenin tam anlamıyla taşa çevirdi ve paramparça etti. Bir cehennem lordunu Lego'dan bir oyuncakmış gibi dağıttı. Franklin için şeytan veya kozmik varlık kavramları bir şey ifade etmiyor. Onlar sadece oyun arkadaşı. Bir seferinde Onslaught olaylarında hatırlarsanız Avengers ve Fantastic Dörtlü öldü sanılmıştı. Ama Franklin o sırada üzüldüğü için farkında bile olmadan elindeki mavi bir topun içinde koca bir cep evren yarattı. Evet, o koca evreni yatağının altında sakladığı küçük mavi bir lastik topun içinde taşıyordu. Düşünün, Kaptan Amerika'nın kalkanı, Thor'un çekici, Iron Man'in zırhı. Hepsi o küçük çocuğun elindeki topun içindeydi. Ailesi öldü diye ağlarken aslında onları kendi atomlarından inşa ettiği bu yedek evrende hayatta tutuyordu. Bunu yaptığında daha okuma yazmayı bile bilmiyordu. İşte bu sınırsız moleküler ve zihinsel güç babası Reed Richards'ı hayatının en zor kararına itti. Dünyanın en zeki adamı oğlunun bir kabus görerek evreni yanlışlıkla silmesinden o kadar korktu ki Franklin'i komaya sokacak bir silah kullanmak zorunda kaldı. Kendi oğlunu evreni korumak için vurmayı denedi ama başarısız oldu. Tabii Franklin'in hikayesi kız kardeşi Valeria Richards olmadan eksik kalır. Eğer Franklin saf güçse Valeria saf zekadır. Franklin gerçekliği bükebilir ama Valeria abisinin bu kaotik gücünü nasıl Yönlendireceğini bilir. Gelecekteki versiyonlarında bile Franklin enerjisi tükendiğinde onu kurtaran, stratejiyi kuran hep Valeria olmuştur. Onlar Marvel'ın en tehlikeli ikilisidir. Biri her şeyi yapabilir, diğeri ise ne yapılması gerektiğini bilir. Ama Franklin'in zirve noktası gelecekte yaşandı. Gelecekteki Franklin'in Galactus'u dirilttiği o andan bahsetmeliyiz. Çünkü bağlamı çok epik. O sırada çılgın Celestial'lar, Mad Celestials, evreni yok etmek üzereydi. Galactus bile onlara karşı savaşırken düşmüştü. Gelecekten gelen yetişkin Franklin, geçmişteki çocuk halini korumak için oradaydı. Yerde ölü yatan Galactus'u tek hareketiyle diriltti ve ona efsanevi emri verdi. "Bana gel elçim." Gezegenleri yiyen kozmik dev Galactus, Franklin'in emrine girdi. Ardından Franklin bir Celestial'ı tek yumrukla, evet yanlış duymadınız, fiziksel bir yumrukla yok etti. O gün evrenin en büyük güçleri Franklin'in önünde diz çöktü. Franklin Richards ölümsüzdür. Milyarlarca yıl sonra tüm yıldızlar söndüğünde boşlukta hayatta kalan son canlı olacak. Yanında ise dostu Galactus'la birlikte evrenin ölümünü izleyip bir sonraki evrenin doğuşunu bekleyecekler. Sizce Marvel moleküllere ve zihinlere hükmeden böyle bir gücü beyaz perdeye taşıyabilir mi? Yoksa Franklin sinema için çok mu fazla gelir? Yorumlarda tartışalım.